Başlık: Yeni Diriliş, Çelikle Cihada. Yıl iki bin yirmi, sınırları bulanıklaşmış, yapay zekalar yönetimlerde yer almaya başlamış. Ancak Orta Doğu'da tarih yeniden yazılıyor. Neo Osmanlı Devleti yıllar süren kaosun ardından Anadolu topraklarında yeniden doğmuş. Bilim ve geleneği birleştiren bu yeni devlet, modern çağın Selçuklusu gibi yükseliyor. Lideri Sultan üçüncü. Selim Han hem bir devlet adamı hem de kuantum fizikçisi. Bölüm bir. Haçlıların dönüşü. Avrupa'da gizlice büyüyen bir hareket, tarihin en büyük siberteolojik örgütünü kurdu. Ordo Machina Crucis, yani Makine Haçlı Tarikatı. Bu tarikat, yapay zeka ile programlanmış, kutsal görevle hareket eden Mech Templars, mekanik tapınakçılar üretmeye başladı. Bu robot Haçlılar sadece savaşmakla kalmıyor, Hristiyanlığın mekanik bir reformunu da temsil ediyordu. Tanrı'nın iradesini algoritmalarla uygulamak. iki bin yirmi beşin Mart ayında tapınakçılar Kudüs'ü almak için harekete geçti. Ancak bu defa Osmanlılar sessiz kalmadı. Bölüm iki. Osmanlı'nın cevabı. Neo Osmanlı Ordusu Mekaniye adlı bir birlik kurmuştu. Geleneksel Osmanlı askeri disiplini ile yapay zeka mühendisliğini birleştiren bir oluşum. Bu birliğin başında ünü bütün İslam dünyasında yayılan bir komutan vardı. Mirliva Ahmet Paşa, bir zamanların savunma mühendisi, şimdi ordunun en kudretli yapay zeka kumandanı. Osmanlılar kendi savaş makinelerini üretmişti. Zırhlı sipahiler ve uçan yeniçeriler. Savaş dronları Osmanlı motifleriyle süslenmiş, kodları ise Osmanlıca ve Kur'an ayetleriyle şifrelenmişti. Bölüm üç. Kudüs Muharebesi Mech Templars. Kudüs'ü ele geçirmek üzereyken Osmanlı birlikleri Filistin sınırına ulaştı. Yeryüzünde daha önce görülmemiş bir savaş yaşanıyordu. Mech Templars gökyüzüne haç şeklinde lazer semboller çizerek moral çökertiyor. Osmanlı zırhlı sipahileri ata benzeyen biyomekanik araçlarla ileri hücumlar yapıyordu. Uçan Yeniçeriler ise akıncı tarzı taktiklerle düşman sinyallerini bozuyordu. Savaşın dönüm noktası Kubetüs Sahra'nın üzerindeki son çatışma oldu.